<laughs> Bu defa kusursuz bir plan yaptım. Harikasın patron. Ha, ha, ay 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 ay. Ha. Ha! Oy, oh, oh. Hiç sızlanmaz mı? Birinin arkasından sessizce yaklaşılmaz. Ama patron, haritada ne yaptığını görmeye çalışmıştım. Bunu bilemeyecek ne var? Tabii ki yeni planımın üzerine çalışıyorum. Bu kez planımız nedir patron? Haydarpaşa Garı'nı ele geçireceğiz. Haydarpaşa Garı mı? Tabii, şimdilik o bizi ele geçirince adını Gürgen Paşa olarak değiştireceğim. Dinle Azmi.